Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ee, Brawl Stars'ta aslında bu benim hesabım değil. Bu yan hesabım gibi bir şey. Ee, kendi hesabımda çekecek video konsepti bulamadığımdan bu hesapta çekmeye karar verdim. Bu hesapta bugün ne yapacağız hemen anlatayım. Bu hesapta bugün Dynamike alacağım. Ve sizinle birlikte Dynamike ile oynayacağız. Yargılayacağız. Ee, bunu kime versek? Belki buradan Dynamike'ımızı alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bunlar şu anlık kalsın. Boya kadar bir şey kalsın. Şimdi Dynamike'ımız nerede? Burada. Dynamike'la tek hesaplaşmada yargıda açacağız. Hadi. Tabii telefondan çekmenin böyle sıkıntıları var. Şunu bir alalım. Sen öldün ay. Şuradakini bir alayım ben. Ya ilk başlarda olduğu için herkes birbirini yok ediyor. Bak. Şuraya bir şunu atsam. Kimse ölmüyor. Gelme. Anlatarak ben zor oynuyorum. Genellikle sessiz oynuyorum. Evet. Bir aldık. Şuralarda bir Brock vardı. Sanırsam o. Ben yine de bir kontrol edeyim şuraları. Bak gidiyorum. Dur sen hareket edemiyorum. Sen ne yapıyorsun burada? Evet, şu an kim kaldıysa zaten kesin onu alırım. Düşünüyorum da bir bakalım. Hemen rehavete kapılmayayım. Aha burada. Ne haber? Al. <clears throat> Bakın. Tabii ilk maçlar böyle biraz kolay oluyor da. İşte eee, siz challenge vermediğiniz için diğer videoya eee, yapacak bir şey bulamadım. O yüzden bunda oynuyorum. Hatta Brawl Pass görevlerini de tamamlayalım isterseniz birlikte. Ya da boş verin. Şu an Dynamike'la e, yargılatmaya devam.
Lan hareket edemiyorum. Dur sen dur. Ben niye hareket edemiyorum? Hayır. Yapamaz. Abi ciddi diyorum, oynayamıyorum ya. Noob gibi oynuyorum şu an. Kendi konuştuğum için odaklanamıyorum demek. Al bakayım. Bakın şöyle. Gelmiyorlar ki. Ha, akıllısın. Gel. Tamam dur geldi. Şöyle boş ver geldi. Ya bak arada hareket edemiyorum, ciddi diyorum, sinirimi bozuyor işte. İşte böyle intiharlar da çok oluyor. Neyse ikide iki yaptık. Bu arada görevi de tamamlamış olduk. Ee, bu videoda facecam'im yok. Yani webcam'im yok. Her neyse görüntüm yok işte. Ama e, diğer videolarda yapabilirim. Çünkü bunda telefondan oynuyorum. Ve e, <clears throat> şu an kullandığım programda yok. <clears throat> Hangi programlarda var bilmiyorum, araştırırım. Ya da bilgisayardan oynarım. Ama bilgisayardan cidden çok zor. Hele hele Mortis'le oynamak. Yani emek isteyen bir şey. Emeklerimle beslendim, öleceksiniz ciddi. Ya da dur çekeyim ya. Tamam. Bak bana birlik olmayın. Gidin birbirinizi savaşın şöyle al. Yavaş. Oo yavaş. Carl gel bakayım. Yanlış yere attım.
Ne haber? İşte böyle. Yargıcı baba. Bir maç daha atıp bitirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şu ana kadar izlediyseniz e, kanala abone değilseniz abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sayın izleyicilerim. Bir de bunun altına e, böyle challenge'larınızı bekliyorum yani. Lütfen bu sefer at. Şöyle saldırıyorum. Hayır, çok yakınıma girme. Gel gel. Bu sefer kaçamayacaksın. Neyse ben şunu bir alayım. Şunları da alayım. Hızlıca. Tamam gel şimdi. Ultiyi çok berbat kullanıyorum ya. O, sin- o da sinirimi bozmadı değil. Gel bakalım gel bakalım. Bak senin için o kutuyu aldırabilirim sana. Sonra da öleceksin tabii. <clears throat> Kaçma. Şunları alıp geliyorum. Senin için çünkü ultiyle bitirmek istiyorum. Gel bakalım. Kaçma. Hayır. Gaza gitme. Bana fake mi attın şimdi sen? Al. Gün, e, fake'in cezası. Evet arkadaşlar, e, bugünlük bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz dediğim gibi kanala abone olup e, videoya like atmayı unutmayın. Bir de yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.